Evet, bir program videosuna daha hoş geldiniz. Bu programımızın adı ne Sinan Beyciğim?
Bölgesel incelme paketi.
Ben buna karizmatik program diyorum ya. Çok karizmatik. Çünkü içinde ne var biliyor musunuz? İçinde inanılmaz, geçmişte de en çok sevdiğimiz, en çok sattığımız, en çok talep edilen ürünlerden bir tanesi. Farklı olarak Thermo Complete var. Bir de elli gramlık çayı kabul etmiyorum. yüz gramlık çay var. Çünkü hem daha çok bereketli hem yüz gram olunca arkadaşlar daha çok tüketiyorlar. O yüzden bu programı tercih ederseniz ne olur? Ee, farklı olarak sabah güne neyle başlıyoruz? Çayla başlıyoruz. Öyle bardak küçük müçük istemiyorum. Lütfen böyle bir bardak edinin. Buna ben çok ismini de anmak istemiyorum ama bira bardağı diyorlar. E, niyet başka tabii ki. Büyük bir bardak ediniyorsunuz ve rengi böyle olacak şekilde şöyle gavurmalı gibi çayı koyuyorsunuz. Ölçülü değil. İçiyorsunuz sabah kalktığınızda oh, oh vücut o kafeini alsın, sıcak suyu alsın. E, çünkü çayın içindeki bitkiler özellikle hem sindirim hem yağ yakmada çok önemli bir ürün. Zaten o yüzden en çok talep edilen ürünlerimizden bir tanesi de shake'ten sonra çay. Peki çayı içtikten sonra ne yapacağız? Çayı içtikten sonra ben kendi kullanımımı söyleyeyim. Sabah kalktığımda iki tane termo alıyorum. Biz buna heykeltıraş diyoruz arkadaşlar. Oturmuş, sıkılaşmış, zorlaşmış yağları yakımında destekliyor ve sizi daraltıyor. Bazen bizim programda insanların ölçülerini alıyoruz. Bazen şunu söylüyoruz ilk, ilk dönemde. Bazen tartıda gidecek, bazen santimde gidecek. Çünkü kilo verme sürecinde insanların en çok korktuğu ne? Sarkmak. Vücudunun işte deforme olması, işte derinin sarkması. Başta zaten şey konu önlüyor. Protein destekli beslenme olduğu için. Diğer normal yollardan ayıran bize en önemli özelliğimiz bu. Neden Herbalife kullanmalıyım diyorlar ya. İşte boğazını kes kilo ver diyorlar ya, az ye kilo ver diyorlar ya. İşte en önemli farkımız, ayrıcalığımız daha doğrusu şey, protein destekli olduğu için siz kilo verirken vücudunuz sıkılaşarak gidiyor. O yüzden danışanlarımızı direkt tartıya odaklamıyoruz. Aynı zamanda santime odaklanıyoruz. Normaldeki verilen iki kilo, normal standartta verilen iki kilo bizde dört kilo görüntüsüne sahip oluyorsunuz. Çünkü protein kaslarınızı beslediği için toparlanıyorsunuz. Bazen tartıda eksiye düşmüyorsunuz ama görüntüde kilo vermiş oluyorsunuz. Nedeni de şu, kaslar yağdan iki kat ağır çekiyor. Yani vücuttan bir gidiyor, iki geliyor. Biz bunu danışanlarımızla rahat paylaştığımız için ve onlar da bildiği için sorun yapmıyorlar. Amaç burada ne? Amaç Sağlıklı olan ne? Kaslı vücut. Erkekler neden hızlı kilo veriyorlar? Çünkü kas kütleleri yüksek. Kadınlar neden biraz daha yavaş veriyorlar? Kas kütlelerimiz, kas kütlemiz az. O yüzden kasları besleyerek kaslar gelecek, yağlar gidecek. Ama temel Herbalife felsefesi bu. Beslenme felsefesi bu. Kilo verme felsefesi bu. O yüzden bu bilinçle başlarsanız o süreçte yolda giderken takıldığınız durumlarda evet ya böyle demişti Filiz Hanım videoda diyerek yolunuza devam edersiniz. Ee, şeye kapılmazsınız, ümitsizliğe kapılmazsınız. Termoyu iki şekilde kullanabilirsiniz. Ben sabah aç karnına iki tane içiyorum. Siz şöyle de orijinal kullanımı ara öğün olarak kullanabilirsiniz. Çayınızı içtiniz, shake'inizi hazırladınız. iki yüz elli üç yüz mililitre üç yemek kaşığı karıştırdınız, suyla içtiniz. Arada on birde ara öğün olarak bir tane termo alabilirsiniz. Hem tokluk hissi veriyor içinde çünkü inanılmaz lif de var. Hem doyurucu özelliği var. Tokluk hissi veriyor bol suyla. Bir de öğleden sonra üçte içebilirsiniz. Aynı zamanda su içiminizi aynı zamanda işte o arada e, vücuda gıda girdiği için vücut e, nasıl söyleyeyim biraz beden dili var ya, beden beyni, onu da yanıltmış oluyoruz ve içinde de yüksek kafein var. İçerik gereği de kilo verme sürecinde de sizi hızlandıracak, destekleyecek maddeler var içerisinde, bitkiler var içerisinde. Zorlaşmış, katılaşmış, bölgesel inceltme yap- yapmak isteyen, sıkılaşmak isteyen programına mutlaka termoyu da dahil etmeli sevgili arkadaşlar. Sabah on bir, öğleden sonra üç olarak iki tane içebilirsiniz. Sabah ve akşam ne yapıyoruz? Shake'imizi içiyoruz. Öğlen ne yapıyoruz? Sağlıklı gıdalar tüketiyoruz. Zararlı gıdaları hayatımızdan gönderiyoruz. İçebildiğimiz kadar çay ve su içiyoruz ve böylece karizmatik programla istediğimiz beden ölçülerine daralarak sahip oluyoruz. Eksiğim var mı Sinan Bey? Bir dahaki videoda o zaman görüşmek üzere.
Yok, tamam.
Hoşça kalın.